Merhaba arkadaşlar, bak sizlerle birlikte evime gelen arkadaşımı size tanıtmak istemiştim. Arkadaşımın adı Ece Milay.
Merhaba arkadaşlar, ben Ece Mira, Ömer Selim'in komşusuyum. Bugün Ömer Selim'e oyun oynamaya geldik. Beraber kendi kağıtlarımızla oyuncaklar tasarladık. Resim çizdik, toplar yapıştırdık, stickerlar yapıştırdık. Sonrasında peçeteye resim çizdik, arkasına aynısını çizdik. İple bağlayıp sayfa sayfa yaptık kitap gibi. Sonrasında salona geldik. Salonda drone uçurmaya çalıştık ama drone'un kanadı kırık olduğu için uçuramadık. Bazı yerlere çarpıp hatta aynı şeyler yaşadık.
Arkadaşlar, biz peçeteden bir tane etkinlik yaptık. Arkasına çizdiğimiz resimlerle delik açtık. Böyle delikler açtık. Sonra babama verdik. Onlar ikiye ayrıldı. Sonra ipe bağlayıp çok güzel bir çiçek yaptık.
Sonrasında Ömer Selim'le tatlı yedik, oyun oynadık, dizi izledik, sonra sohbet ettik, meyve suyu içtik. Öyle işte, öyle geçti zamanımız.
Arkadaşlar, şimdi videomuzun sonuna geliyoruz. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.